Sola bir yere gideceğim.
Vallahi angut. Vallahi angut. Vallahi angut. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Sıla çıkmaya bir tenezzül et.
Ağaç kenarlarında.
Hah.
Ediyorum ya, Allah Allah, ben sanki götümü yayıp yayıp.
Orada dur. Sıla düz yürü. Allah aşkına Sıla'cığım düz yürür müsün canım benim?
Lan canımın içi, çekmeye çalışıyorum. Siri'yi çekeceğim.
Bak bir şey diyeceğim. Çekerken yürüyerek çekilmiyor bebeğim. E'ye basıyorsun tamam mı? Bak gördün mü?
Tamam, durmuyor, tamam.
Dümdüz çekiyor karakteri.
Ha tamam.
Ha bu kadar.
Oha, durunca çekiyormuşlar harbiden. Ben de gitmeye çalışıyorum. Nereye gidiyorsun Siri? Şuraya gideceğim.
Oğlum ağaçların dibinden ya hani.
Ha.
Tam dön sola artık lan. Arkasından mı?
Siri, Siri.
Dümdüz müydü?
Ay. Ay çok gerdim.
Oğlum dümdüz değil mi?
Siri ben korkmam korkmam korkmam.
Yani tutamadım Sıla ne yapayım? Arkasından düşüyorsun direkt. Yani peşinden hemen gitmesene bir bekle düşecek.
Bir daha bir bakalım da aynen. Son o, o kısımda ne
Keşif heyecanı devam ediyor. Golf Bravo Crazy Nutty ve Golf Bravo Crazy Fruity'den sonra kahveli tarçınlı bisküvisi ve tuzlu karamel sosuyla yepyeni Golf Bravo Crazy Coffee. Hepsi sıra dışı kaplamalı Belçika çikolatalı.
Nescafe Ice'la her yudumda yazı hisset. Sadece soğuk süt ve buz ekle. Enfes, buz gibi kahvenin tadını çıkar. Arkadaşlarınla bir arada ya da tek başına. Nescafe Ice.
Siri çanağın tam götünden döneceksin. Lan
Siri. Cano ben Cano ben düştüm. Cano ben düştüm. <laughs>
çare, çaresizlik.
Niye çıkmıyor bu? Baka gir. Aa, ha yok.
Bak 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 bak. Antin kuntin şeyler yapıyor bizi de çekiyor ya. Bekle şimdi. Siri dön bir. Biraz bir yürü sen. Sıla bak düşerse çek. Ya Sıla düşüyor aşağıya.
Çek adamı çek adamı çek.
Ay, ay, aa, koku çekildim. Ben koku çekiyorum.
Ben Hı.
Tamam.
Şuradan düz bir yürü bakayım. Tam helikoptere mi yürüyeceğiz acaba? Var mı o kadar lan?
Dur, dur, lan dur, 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 dur.
E bu nereye gidiyor?
Medine'ye.
E. <laughs>
<laughs> Medine varamadım. Gül kokusu alamadım.
Oha. Aa bir şey diyeceğim, bu denge değil mi? E biz üç kişiyiz.
Ben Resulullah
Tamam ben ortaya bineyim. Zıplayın zıplayın. Bir sen bir o, bir sen bir o. Hah.
buldum, yaralıyam, yara. Angut.
Lan Siri.
Angut. Vallahi angut. Ben söylüyorum inanmıyorum. Angut. Çıksana.
Tamam Sıla bekle. Hopla.
Ben Resulullah. Ay ama ama Siri beni çektiği için hoplayamıyorum.
Sıla hopla.
Tamam atlarız bence artık. Tamam yeter, atla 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 atla. Ben Resulullah varamadım. Yara. Yavaş yavaş yaralıyam. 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 Ben küçükken bu ilahi, ilahi ben bu ilahiye çok ağlıyordum biliyor musunuz?
Aa.
Küçükken.
Kimin de o ilahi ya?
Bir tane <clears throat> Dursun Erziyanlı var. Dursun Erziyanlı değil lan.
O, o, o herhalde lan. Filmi falan vardı.
İşte dizide çok ağlıyordum bu ilahiye. Hep dedemi hatırlıyorum. Dedem yaşıyor ama dedemi severim.
Aa burası ne güzel yer lan.
The War House.
Ne yapıyoruz?
Dursun Erziyanlı değil. İyi ilerledik lan. En kolay burası zaten gençler. Tamam çık.
Herhalde sadece yürüyoruz.
Cano çık çık çık. Cano.
Ne?
Çık bir yandan.
Oyundan mı?
Yok. Bak bence tepelere çıkacağız.
Şey diyeyim, bence sadece yürüyeceğiz.
Ha bak bunlara. Aa olur burası zor.
Bekle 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 bekle.
Dur burası zor.
Bekle.
Şu gelince atla.
Aa, bu tarafa gel. Atla.
Tamam.
Ama bir şey diyeceğim, süresi var.
Ay, ay. Lan dur dur bu olmadı. Atla bir.
Hmm. Süresi varmış.
Tamam işte o gelince ona gideceğiz. Gelin.
Beni sıkıştırdınız.
Bak burada çok düşmemeye çalışalım. Bura oyalıyor. Tamam mı? Gelince direkt bekle.
Ne diyeceğim?
Bekle.
Tam buraya burada düşmemeye çalışalım da. Gelsin direkt o zaman atla.
Tamam.
Soldakini atlayacağız gelir gelmez. Atla.
Oh.
Çabuk olun gelecek. Atla.
Oy. Ben gel yetişemedim. Tamam. Dur neyse hallederiz ya. Halledeceğiz halledeceğiz.
Tamam, hiçbirimizin, hiçbirimizin düşmemesi lazım orada.
Benim bug'a girdi durdu. Siri. Siri bekle.
Atla.
Ben niye atlayamadım gene ya? Ben gene niye atlayamıyorum ya beyler?
Aa, çok geliyor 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 gel atla.
Atla atla. Çabuk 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 çabuk.
Çabuk yukarı tutun.
Beni çekin ne olur beni çekin. Allah aşkına Allah aşkına. Tamam. Ay.
Tamam, dümdüz yol.
Vallahi düşmemek için laf ederler beni var ya burnumdan getirirler diye. Düşmemek için.
Aha. Aa, renklere göre yerleştireceğiz mi şimdi biz bunu? Bak aşağıdakiler hareket ediyor. Ayarlamamız lazım. Siri kırmızıyla başlayacağız. Kırmızıyı bize döndür. Altta yol var bak, yola getir. Kırmızı döndür, ben sana dur diyeceğim. Döndür. Döndür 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 dur.
Aynen. Dur.
Geri gel.
Geri şöyle dur tamam ben hallediyorum. Bir dakika dur.
Geri gel geri gel.
Dur dur dur.
Döndür döndür döndür. Ters.
Hayır. Tamam hayır.
Ters döndür. Hayır görüyorum ben, döndür.
Tamam oldu.
Arkadaşım olmadı. Sola döndüreceğiz. Siri tersine.
Siri mik kapalı arkadaşlar. Karısıyla konuş.
Platform
Tersine tersine.
bir saattir konuşuyorum bak sesim çıkmıyor. Platform yukarı çıkıyor yukarı.
Canım benim yukarı çıkmıyor. Aşağıda bak şey var.
Yukarı çıkıyor.
Ta, aşağıda beton var.
Yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor.
Gözünüz dalıyor. Aşağıda beton var. Başlangıç betonu. Şurada. Trambolinin olduğu. Döndür bakayım çıkıyor mu yukarı? Çıkmıyor ki oğlum. Döndür. Döndür. Dur. Döndür biraz daha. Döndür. Dur. Tamam.
Tamam.
Mavi şimdi.
Döndür.
Bir saattir konuşuyormuşum, mikrofonum kapalıymış.
Dur. Geri gel. Ya da dur bakayım, döndür bakayım, mavi de mi tersine bakıyor acaba karşıya? Döndür bakayım bir. Yok. Yan, yan duracak o.
Sırtım çok kötü arkadaşlar benim.
Ters döndüreceğim. Ters döndüreceksin ters.
Atlayacaksınız yanlış biri.
Döndür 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 döndür. Döndür bir daha.
Böyle.
Yok oğlum öyle değil lan. Hah döndür döndür döndür. Yeşile bak denk gelecek. Döndür, kırmızının yanından atlayacağız. Yeşile. Tam dön öyle dursun. Yeşil. Döndür şimdi yeşili. Açık yeşil lan.
Yeşil değil, yeşil.
O değil o değil, açık yeşil.
Yeşil tamam, yeşil hazır, yeşil hazır.
Yeşilin hazır olduğuna emin misin?
Bence yeşil, aynen böyle yeşil atlayacağız. Dursun yeşil.
Hah şimdi oldu.
Yeşilden sarıya, sarıdan maviye.
Tamam şimdi sarıyı çevir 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 çevir. Şu inik taraf bu tarafa gelecek. Aynen. Döndür döndür dur. Geri gel. Döndür biraz dur. Tamam gidelim.
Neyden gideceğiz?
Gel şuradan gideceğiz, aşağı atlayacağız kırmızıya.
Tamam.
Şu trambolin var ya. O trambolin de buraya geri çıkmak için bak.
Tamam.
Şuradan aşağı atlayacaksınız düz.
Tamam. Tamam.
Köprünün dibinden aşağı atlayın. Atla. Hah.
Tamam.
Şimdi kırmızıdan yürüyeceğiz.
Yavaş gider misiniz? Çok tetiklendim. Ankastrem. Ankastrem tuttu.
Oğlum ankastren ne ya? İki davlumbazlı mı?
Aa, çekti.
Fırın ocak mı?
Iy, ı. Siri.
Çekeceğiniz mi?
Siri sallanıp
Adamı çek.
Çekeceksin.
duruyor ama ben seni çekiyorum.
Sıla
Sıla sen sabit dur. Onu çekmeye çalış.
Cano sabit tutunca çekmiyor, çekmiyor, çekmiyor. Vallahi çekmiyor.
Bak ona bakacaksın. Kafanı eğip çekmen lazım.
Tamam beni alın.
Biz seni hep öyle çekiyoruz değil mi? Biz nasıl çekiyoruz?
Evet siz beni nasıl çekiyorsunuz? Güzel çekiyorsunuz. <laughs>
Asiktir. Dur.
bu niye atlamıyor oğlum?
Aa, ne bileyim boşa düştü amına koyayım.
Dur, tamam be- beni bir alın da öyle.
Dur.
Tamam beni bir alın da. Tamam.
Yerden atlayın ha. Oğlum boşa düşüyor ya.
Gel Bangkok. bir, iki, üç.
Sadece zıplamaya bas. Sadece zıplamaya bas. Sadece zıplamaya bas.
Ay eski Barbie oyuncaklarımı özledim. Ne alaka bilmiyorum.
Ben de özledim.
Barbie mi vardı?
Ha. <laughs> Barbie giydiriyordum aynen.
Ne oğlum bu çok absürt bir şey değil ama.
Ha.
Ben de araba yarışı oynuyordum hep. G T A Vice City oynuyordum.
Ben sizi çekiyorum.
Sıla bak.
Ben sizi çekiyorum. Tek başıma kaldırıyorum. Bu oyun benim
Kız
Tabii oğlum.
sayemde gidiyor.
gerdirmekten başka hiçbir şey yapmıyor ya.
Barbie olmazsa olur mu? Barbie olması lazım. Dövüştürüyordum böyle. Birbirlerini falan kıskançlıklarını şey yapıyordum.
Ay ben bok gibi atladım bu sefer.
Lan ne yapıyorsun?
Bak bok, bu sefer bok gibi atladım.
Geliyor kafasına göre.
Bak bu sefer bok gibi.
Yayınlarda az giydirmedik.
Bir dakika dur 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 dur.
O siyahlı çok güzel olmuştu bu arada.
Bir, iki, üç.
Lan.
Ölmedim lan. Hiçbir şey olmadı. Tamam bekle.
Bekle.
Bir.
Sıla sen arkadan çıkıp da yukarıya nasıl çıkacaksın? Atla atla. Sıla atla.
Sıla boş, boşluğa bas. Boşluğa bas.
Sıla atla.
Tamam. Al. Neredeyim la ben?
Sıla bizi atacak ki.
Tamam dur bir dakika tut. Aa bir dakika.
Allah cezanı vermesin.
Vallahi benim yüzümden oldu.
Senin yapacağın işi.
Nasıl onu durup Oha. Oha. Sıla gözünü seveyim orada onun tersinden çıkma bak. Ey Allah. Ya <laughs> Allah Allah.
Ya her seferinde nasıl becerebiliyorsun ya?
Ya Sıla.
Ya, ya üç
Kızım şaka mısın ya?
Oğlum manyak mısın?
saattir götüm oturakta beynim yandı la.
Lan?
Başım ağrıdı. Gelsene mal.
Bunun sesi niye gelmiyor ya?
Sen nasıl atlıyorsun o zaman enayi?
Ne bileyim konuşmuyor çünkü gülüyor sadece.
Konuşuyorum amına.
Oğlum.
Masmal Siri,
Oh.
Sıla bizi duyuyor musun?
masmal. Evet duyuyor. Oğlum sesim gelmiyor mu?
Sıla.
Alo. Yalan söylemeyin. Am. Saçmalama. Yalanınızı.
Adamı çek çabuk. Adamı çek çabuk. Adamı çek çabuk. Adamı çek.
Çektim ya. O da sallanıp duruyor benim. Başımı döndürüyor.
Senin sesin gitti az önce, haberin var mı?
Hayır.
Biz bir saattir sana sesleniyoruz.
Ya bilerek kapatıyor ya.
Yalan söylemeyin ya. Ay ben pardon atlayacağız sandım.
Ya atlama, atlama, atlama. Ya bir de geriden geliyorsun ya.
Atlayacağız.
Baka baka nasıl bu mallığı yapabiliyorsun?
Bir şey diyeceğim. Aman. Anneni çok seviyorum ama ağzından kaçıyor.
İşte, bekle. Sakin ol.
Bir, iki, üç hadi çek. Tamam ben şu beni sağdan çekin de ben sağdan geleyim.
Ya Sıla bizi aşağı çekiyorsun. Çık şu yukarıya.
Tamam. Tamam. Tamam ben iyiyim. Ben gayet iyiyim. Uykum geldi.
Tamam bak burada önden tamam mı Sıla'cığım?
Tamam.
Atlamana gerek yok.
Tamam. Bak böyle vurduktan sonra bak bekliyorsun. Vurduktan sonra geçiyorsun tamam mı hızlıca?
Dur, dur, dur. Oğlum atacak, atacak, dur.
Benim suçum yok.
Burada kalalım mı?
Kalalım bence.
Yo- Yoksa ben laptopu falan kıracağım yani.
Ben taşıdım oyunu ya.
Alacak mısınız ya?
Ben taşıdım oyunu. Kalacağız. Oyundaki arkadaşlar Allah yardımcınız olsun. Vallahi konuşmam size bir daha. Vallahi banlarım. Vallahi banlarım. Erto teşekkür ederim. Vallahi banlarım. Banlayacağım.
Ney lan?
Vallahi bana oyunu sen bozdun diyenlere banlar koyarım şuraya. Banlarım. Karnım gurulduyor, duyuyor musun? İyi.
Duymasak mı acaba?
Bağırsaklarım çalışıyor. Çalışıyor. Sıla ablam ellerine sağlık.
Yayın bende mi gitti lan?